Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. İndirimleri, güncel fiyat ve yeni fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi değişiklikler olmuş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Gül marka, Işıl markasının şöyle gül sabunları var. Gül kokulu güzellik sabunları ve manolya var arkadaşlar. Bir de böyle zeytinyağlı. Bunların fiyatları 28 lira 50 kuruş ve şu şekilde katı sabunlar var. Dove markasının. Bunların da fiyatları 25 lira ve burada da Ladina markasının kükürük sabunu var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı sabunları var. Bıttım sabunu var. Ve şöyle sarı kantorun sabunları ve defne sabunları var. Fiyatları ise 15 lira ve burada da şöyle Duru markasının şu şekilde katı sabunları var arkadaşlar. Böyle. Bunların da fiyatları 55 lira. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Bu şekilde bal lavanta ve buna bakalım. Bu da limon greens olarak geçiyor. Ve burada da Dalan markasının şöyle zeytinyağlı sabunları var. Fiyatları 64 lira 50 kuruş. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Ve Dalan markasının katı sabunları var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da avokadolu. Ve şu şekilde bakayım, bu da zeytinyağlı. Fiyatları ise ve argan yağlı. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Işıl markasının da şöyle sabunları var. Zeytinyağlı ve beyaz sabunu var. Şu şekilde fiyatları ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da bambu oda kokuları var. Böyle 3 farklı koku çeşidi var. Fiyatları 53 lira ve bahar sprey var. Romans markasının, Romstar pardon, 1 litrelik fiyatı 36. Evet, Aks markasının şöyle Akbil banyo mutfak var. Şu şekilde bunlar 1 litrelik fiyatı 35 lira 75 kuruş ve Güldal markasının şöyle pas ve kireç sökücü var. 900 milimlik fiyatı ise 21 lira 50 kuruş ve Güldal markasının şöyle yağ sökücüsü var. 750 gramlık milimlik fiyatı ise 21 lira 25 kuruş. Cif markasının Ultra yağ sökücü ve çok amaçlı spreyleri var. Fiyatları ise 45 lira 75 kuruş. Evet, burada da şöyle Domestos Ultra çamaşır suyu var. Bunda 3 litrelik fiyatı ise 114 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Domestoslar var. Bunun da farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları ise 65 lira, 1.25 litrelik oluyor. Bu şekilde ve Göldal markasının şöyle çamaşır suyu var. Fiyatı 29 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Bu da 1.25 litrelik ve Omo'nun şöyle sıkı yıkananlar Gold Power bu şekilde sıvı çamaşır deterjanı var. Fiyatı 125 lira bir fiyatı var ve Rinso'nun renkliler için sıvı deterjanı var. Bunlar da 3 litrelik oluyor. Fiyatı 149 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle sıvı deterjan var. Rinso'nun siyahlar için 3 litrelik, fiyatı ise 149 lira 50 kuruş. Ve Rinso Tursil'in de sıvı deterjanı var. 2145 milimlik oluyor. Fiyatları ise 139 lira 75 kuruş. Ve Vernel'in de yumuşatıcısı var. Bu da şu anda indirimde. 3 litrelik fiyatı 90 lira 25 kuruştan 67 lira 50 kuruş. Ve burada da Peros markasının çamaşır yünlü hassas giysiler için olanı var. 3 litrelik fiyatı 99 lira 50 kuruş. Viking markasının yumuşatıcısı var. Bu da 5 litrelik fiyatı 82 lira 50 kuruş ve Yumoş'un da yumuşatıcısı var. 5 litrelik fiyatı 115 lira ve Bulut markasının yumuşatıcısı var. Bu da 1,5 litrelik fiyatı 56 lira 50 kuruş ve Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı var. 1.44 litrelik oluyor. Fiyatı 99 lira 75 kuruş ve yine Bulut markasının konsantre yumuşatıcıları var. 1,5 litrelik fiyatları ise 59 lira 50 kuruş ve Bulut markasının çamaşır yumuşatıcıları var. Bunun da böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Soft ve bahar tazeliği var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Güldar markasının çamaşır yumuşatıcıları var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 2,5 litrelik oluyor. Ve burada da şöyle Sleepim'in şöyle 50'li bu şekilde çok amaçlı temizlik havluları var. Fiyatları 49 lira 75 kuruş. Ve burada da şöyle temizlik havluları var. Şu şekilde. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 36 lira 50 kuruş, 75 kuruş. Ve Famil'in de şu şekilde ıslak havluları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları 25 lira. Ve Jenvili'nin de ıslak havluları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 48 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Agu Baby'nin ıslak havluları var. Fiyatları 14 lira ve Pofu'nun da şöyle ıslak havluları var. Fiyatları 7 lira 50 kuruş ve burada da Omomatik toz deterjan var. Şu şekilde 5 kiloluk, fiyatları ise 243 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Omo'nun da şöyle 1,5 kiloluk toz deterjanları var. Şu şekilde hem beyazlar için hem renkliler için olanı, şu şekilde beyazlar için olan 97 lira 50 kuruş.
Ve Alo'nun toz deterjanı var. Bunlar da 6 kilo oluyor. Fiyatı 305 lira bir fiyatı var. Ve burada da Bil markasının şöyle toz deterjanı var. 5 kilo. Fiyatları ise 153 lira. Bunlar da 5 kilo oluyor. Ve Artmatik toz deterjan var. Şu şekilde 5 kilo. Bu renkliler için ve şu şekilde fiyatı 139 lira. Bu 5 kilo oluyor ve 8 kiloluk Artmatik var. Bu beyazlar için, bu da renkliler için olanı şöyle göstereyim. Bunlar 8 kilo. Fiyatı 185 lira bir fiyatı var. Ve Peros toz deterjan var. Bunlar da 8 kilo. Bu şekilde renkliler için ve beyazlar için olanı fiyatları ise 238 lira bir fiyatı var. Aks markasının şöyle yüzey temizleyicisi de var. Şöyle göstereyim. Bu da 1,5 litrelik, fiyatı 28 lira 75 kuruş. Asperos sarı güç var. 1 litrelik şu şekilde fiyatı 69 lira 75 kuruş. Ve şöyle krem temizleyiciler var. 750 milimlik fiyatı 27 lira. Ve burada da Cif markasının krem temizleyicisi var. Fiyatı 34 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle lateks eldivenler var. Fiyatları 56 lira. Ve burada da paslanmaz çelik ovma telleri var. Dörtlü fiyat 18 lira 75 kuruş. Ovuklu süngerler var. Beşli fiyatı 17 lira ve sihirli süngerler var. Fiyatları 8 lira 50 kuruş. Desto markasının bulaşık deterjanları var. Bu şekilde fiyatları 24 lira 50 kuruş. Fairy'nin sıvı bulaşık deterjanları var. Şu şekilde fiyat 61 lira 75 kuruş. Senfoni bulaşık deterjanları var. Fiyatları ise bunların şu anda indirimde 70 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruş ve Duru markasının katı güzellik sabunları var. Şu şekilde Okyanus ve bakalım şöyle zeytinyağlısı da var. Fiyatı 75 lira ve Lavina maske sabunları var. Fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Palmolife'nin şöyle duş jelleri var. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Bunda böyle iki farklı şekli var. Duşi'nin şöyle simli duş jelleri var. Şu şekilde 500 milimlik fiyatı 29 lira 75 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle Duşi'nin duş jelleri var arkadaşlar. Bunda böyle farklı farklı çeşitleri var. Şöyle fiyatları 25 lira ve burada da Agu Baby'nin bebek şampuanları var. Fiyatları 52 lira 50 kuruş. Uni'nin şampuanları var. 500 milimlik fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle BİM Aktivit'in bulaşık parlatıcısı var. Fiyatı 20 lira 75 kuruş ve burada da BİM Aktivit'in kireç ve sökücü var bu şekilde. Fiyatı 30 lira. BİM Aktivit'in tuzu var arkadaşlar. Şu şekilde fiyat 16 lira 50 kuruş. Fairy'nin bulaşık tabletleri var. 33'lü Platinum hepsi bir arada. Fiyatı 276 lira ve Fairy'nin pardon Finish'in de bulaşık tabletleri var. Kapsül, Quantum hepsi bir arada. Fiyatları 395 lira 60'lı ve BİM Aktivit'in bulaşık tabletleri var. 50'li fiyatları 92 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Işıl markasının şöyle sabunları var. Sıvı sabun. Fiyatı 44 lira 50 kuruş. Ve Işıl markasının da şöyle sıvı sabunları var. Şöyle farklı farklı sabunları var arkadaşlar. Fiyatı 24 lira 75 kuruş. Duru markasının avokadolu organik sıvı sabunu var. Fiyatı 41 lira 50 kuruş. Eyüp Sabri Tuncer'in de sıvı sabunu var. Fiyatı 56 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Blendax pardon Clear şampuanlar var. Fiyatı 102 lira 50 kuruş ve Head and Shoulders şampuanları var. Fiyatları 118 lira 75 kuruş ve 54 şampuanlar var. Fiyatı 81 lira 50 kuruş. 54 saç kremleri var. Fiyatı 81 lira 50 kuruş ve Pantene'in şöyle şampuanları var. Fiyatı 94 lira 75 kuruş ve Blendax şampuanlar var. 500 gramlık fiyatı 84 lira 50 kuruş. Evet, Kapitol saç kremleri var bu şekilde. Fiyatı 52 liradan 46 liraya düşmüş ve Kapitol şampuanlarda 700 milimlik fiyat 68 liradan 59 liraya düşmüş. A Plus şampuanlar var. Fiyatları ise 60 lira 50 kuruş ve saç kremleri var. Fiyatları 60 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.